Merhabalar arkadaşlar. Bir bakayım. Me desem ha tamam. Oluyor. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft oynayacağız. Hmm. Oo. Oo, başladım daha server'a, o yüzden. Hmm. Birinci videoyu çektim. Ee, sesim gelmemiş. Hı. Evet. Böyle durdurmuşum ve sesim gelmemiş. Zaten iyi bir video değildi. Oo. Selamünaleyküm Enderman. Abi. Allah belanı versin. Bir tane daha vursam. Ona tarlamı yıkacak şerefsiz. Tarlam? Tarlamın olmuş. Neredesin lan sen? Korkak. Kemik alamıyor mu? Tabi. Envanterime bırakırsam alırım. Evet. Hmm. Tamam, Enderman avlayalım. Enderman avlayacağız. Şimdi. Enderman nerede ama? Enderman yok. Enderman sen neredesin? Belanı vermesin. Neredesin sen? Enderman. Ender baba. Ender Reis. Kazmayı almamış mıyım yanıma? Ender Reis de kayboldu. Ne yapacağız biz Ender Reis'siz? Ender Reis bizi sattı. <clears throat> Şimdi kazalım da o kömürleri. Yiyelim şunu. Bak. Hı.
<clears throat> Hı. E, fazla gigabyte oluyor video. O yüzden renderlamak gerekiyor. Uzun sürüyor. Kusura bakmayın. Oo, yüz yetmiş F P S'de oynuyoruz şu an. Güzel. Eskiye göre güzel. Texture peki kaldırayım mı istiyorsanız? Bence kaldırayım. Sizin için daha mı iyi? Daha kötü oluyor biliyorum da. Aslında kapatmayayım ya. Evet, kötü oluyor böyle camlar. Sevmiyorum camları böyle. Ben camlar için yapmıştım zaten texture pack'i. Hı, şöyle şey gözüksün diye. Şöyle yapmam. Başka kömür. Oo, burası kömür dolu. Kömürleri alalım da sonra kömür aramayalım. <clears throat> Evet. Şöyle. Hı. Şöyle alalım. Ve al. Hı. İşte su efekti falan güzel. Ama tabii balıkları tutarken gelecek mi işimize merak ediyorum. Ya bu sinir oluyorum buna, neyse. Toplamayız gitsin. Böyle bir ev var. Evimiz var. Ha, havucumuz büyümüş. Havuç için e, özel bir şey yok. Havuç için özel bir şey yok.
E, o yüzden bir madene de inelim. Bu videomda madene inmiştim. Demir vardı, orada takıldım. Oraya gideceğim. Bu demiri almak için. Bu Mount and Blade'deki olmuş. Blade'deki gibi bir kılıç olmuş böyle. Güzel olmuş. Bir de o yüzden sevdim bunu. Hı, alalım şunu. Yakınımızda herhalde maden var. Yakından geliyor ses zaten. Of, ne kadar kömür topladık ya. Evet. Bir de render'ı var bunun ya. Of, çok zor iş bu video yüklemek. Allah zor. Kaç dakika olmuş ki videoda? on dakika bile olmamıştır. yedi dakika olmuş. Ya bir sus. Şöyle alalım. Yakında. Ya aman ne kazıyorsun arkadaş, uğraşma. Mücahit'ten önde olmak için biraz kazıyorum. Demiri bulduk iki tane, evet. Onunla da bir kılıç yaparız. Yok, bir kazma yaparız. Artık Mücahit'i geçeceğim bu sefer. Hı hı, geçeceğim yani, bu sefer geçmeliyim. Aa, geçeceğim. Aa. <clears throat> Şurayı da şöyle pişirelim. Buradaki üç tane demirimizi alalım. Şu an bir kask yapalım. Demir kaskı da şöyle bir giyelim. Bununla da kazma yaparız ama yetmiyor. Haydi. <clears throat> Bir şey yok mu ya? Hı. Şöyle taş toplayalım. Hı. Şimdi bir e, yer yapalım. Şöyle. Canavar öldürmek için. Bunu her Minecraft Survival'ımda yapıyordum ama video çekmedim Survival'ımda. Böyle bir yer yapalım.
Bir böyle zombi spamlanıyordu. Ben de öldürüyordum. Yani aramaya gerek yok. Direkt açılıyordu. Görürsünüz zaten hemen hemen canavar doğuyor. Büyümedi mi lan hiçbir şey? Bunu bir on iki dakikalık yapacağım. <clears throat> Ya da on dört yapalım. Bu Mücahit'in odası. Bakayım video yüklenmiş mi bir? Evet. Bir bakalım yayınlanmış mı? Evet, yayınlanmamış daha. Hmm. Tarlayı da Müco yaptı zaten. Şöyle, şöyle al da yeni bir tane yapalım. Şöyle. Yok olmuyor. Tamam. Ve ben bunu da istemiyorum. Bu. Bu olmaz. Bu. Bu olmaz. Bu. Bu da olmaz. Bu. Ha tamam iyi. <clears throat> Yeniden spamlandır. Daha spamlanmamış. Hmm, karpuzlar. Karpuz mu? Bal kabağı. Bal kabağı ne işimize yarar diye soracaksınız. Bal kabağı tuttasına. Şöyle büyüyecek olanları büyütelim de. Ha, on iki tane havucumuz var. Hemen yatalım da öldüğümüzde burada doğalım. <clears throat> Koyalım yemeği de. Buğday var. Tahta kılıç var. Can, şey avlamam gerekiyor benim. Aha. Lak. Dur şöyle şöyle. Dan ağzına edeceğim çocuk ya.
Aha düştüm. Bal kabağı bunlar. Öbür eve bir gidelim. Ne var ne yok bakalım. Tarlaya bir bakalım. Tarlayı merak ettim. Öbür evi de boş boşuna koymadık oraya. Hı. Aha, aha. Gidiyorum. Squid avlayacağım zaten. Kitap yaptım mı? Kitap ne işine yarayacak? Kitap yazacağım. S A S komandoları gibi böyle gidelim. Ha, bakalım. Ranza. Eski evimizin kalıntıları hala orada. Bakalım sen yumurtladın mı tavuk? Oo, bir tane yumurtamız olmuş. Buranın sahibi artık sensin Mücahit. Şöyle alalım. Oha. Bir şey mi düştü orada? Yumurta da güzel görünüyor. Turta yapacağız bunlarla. Hmm. Tabii yumurtayı şimdilik kullanmayacağım. Ya da kullansam mı? İnmesi kolay, çıkması zor. Bakalım kaç dakika olmuş? on dört dakika olmuş. yedi gigabayt olmuş. Ve benim ne hiçbir şeyim yetmez yedi gigabayt yüklemeye. Ama texture pack yükleyince böyle oluyor. Ama e, tamam, devam ettirelim on beş dakika olana kadar. Zaten bin dokuz yüz. Heh. Tamam. Bunu bir yumurtayı bir kıralım şuraya. Atalım. Ah, çıkmadı ya. Evet arkadaşlar, görüşürüz. <clears throat> Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Eğer üşengeçseniz dislike atabilirsiniz. Şimdilik görüşürüz. Mücahit yoktu yanımda çünkü şu an, şu an, şu an o yatıyor.